Dünyanın ilk yüz savunma sanayi firması açıklandı. Listenin ilk on sırasında A B D'den altı, Çin'den üç ve İngiltere'den bir şirket yer aldı. Hindistan donanması, A B D donanmasından vereceği çok amaçlı yirmi dört helikopterin ilk ikisini teslim aldı. İngiliz B A E Systems firmasıyla Katar Hava Kuvvetleri arasında altı yıllık sözleşme imzalandı. Rus devlet savunma şirketi Rostec, son geliştirdiği hafif amfibi tankın ateşleme testini Karadeniz'de gerçekleştirdi. Mısır'la Sırbistan arasında askeri işbirliği protokolü imzalandı. Fransız savunma firması Nexter yeni geliştirdiği sekiz çarpı sekiz askeri aracını Yunanistan'da düzenlenen Defensehere fuarında tanıttı. İsrail ile Fas arasında siber güvenlik anlaşması imzalandı. Yunanistan'ın başkenti Atina'da üç gün süren Uluslararası Güvenlik ve Savunma Fuarı Defensehere iki bin yirmi bire yirmi bir farklı ülkeden üç yüz on iki savunma firması katıldı. A B D ordusu Raytheon firmasından üç yüz yirmi milyon dolarlık Stinger satın aldı. Ukrayna Savunma Bakanlığı Deniz Kuvvetleri için Türkiye'den ilk Bayraktar T B iki insansız hava aracını teslim aldıklarını duyurdu. A B D füze savunma sistemlerinde kullanılmak üzere nano uyduları test etmeye başladı. Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu, Rus ordusunun Suriye'deki operasyonlarda üç yüz yirmiden fazla silah türünü denediğini söyledi.